Gel hadi gel gel, girdim girdim gel.
Oğlum arkadaş ekledim hadi.
He harbi mi? <laughs> Nasıl ekliyoruz? Evet. 16 level'ı ay satmışsın.
<laughs>
<laughs> Ne oynayayım sence?
Kasana bir espri yapayım mı?
Yap.
Bak buraya gidelim de arabam var.
<laughs>
Ha, ne almak istiyorsun?
Ne alaka la? Kan ne oynayayım sence? Ben çok bilmiyorum.
Takıma tank yok. Bir tane adam çıkmış zaten.
Winter Soldier alayım lan. Tank almamız gerekiyor mu? <laughs>
Gerekiyor sana gerekiyor.
Ney bu oyun? Bu ne lan? Sağ tık bir şey var. Oğlum oyunda koşma yok mu?
Var var.
<laughs>
CTRL'e bas. Bak basıyor bir de salak.
Senin ben.
Sen çok ileri gitme öyle ama.
Neden? Sen niye gidiyorsun?
Ben tankım çünkü oğlum. Healer.
Ha yok galiba. Aa, ne? Tek yedim lan.
Bizim healer çok kötü kanki. Şey yapsana Star-Lord.
Star-Lord. Ha Star-Lord çok sevdim ben ya valla. Kim geldi lan?
İman diye bir şey var oyunda. Dur. Adam geldi. Ay alana gir alana. Bizim adam heal attı.
Ha yok, adamı aldım ben.
Ben zil çalıyor. Ben açmayacağım bekle.
Kanka ay sokacağım sizin eve de ya.
Sen mi açsan? Ben hak ediyorlar da neyse. Aşağı çağırıyor beni.
Kanka ulti geldi benim.
Kanka dur sen ben bir abimi arayacağım. Beni aradı kanka. Bunlar oyun oynamam falan istemiyor benim herhalde.
Aa kanka böyle bir şey yok. Kanka Star-Lord gitmiyor buraya ya. Star-Lord'un var ya ağzına sıçıyorlar. Ha bu kendi heal'ı mı var lan bunun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Birkaç kişi Afrika geldim.
Gel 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 gel.
Allah.
Gel lan gel lan. Gel lan gel lan gel lan.
Tamam.
Gel lan gel lan.
Sen Hulk mu aldın?
Ananı Aa ne oldu lan?
Dur dur tamam bekle bekle. Bir sesim geliyor değil mi ya? Arkadaşlar bekle, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar ben biraz AFK kaldım, şimdi geliyorum.
Geliyor ama. Kanka ben ikide bir karakter değiştireceğim herhalde öyle. Bu ne lan? Kılıçlı bir şey buldum ben.
Arkada Kaptan Amerika var oğlum.
Oha bu ne?
Kanka bu ne ya? Ben güzel bir karakter aldım.
Arkalarındayım, arkalarındayım, gelin. Gel gel, aldık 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 lan, aldık lan.
Al lan al lan. Aldık lan hadi.
Oğlum bizim support nerede ya?
Aldık aldık tamam.
Can basmıyor kimse.
Tamam tamam aldık.
Öldürdüm hadi.
Amına kanka ben yanlışlıkla adamların içine girdim ama.
Karşı base'e falan
Kanka evet öyle bir şey yaptım. <laughs> Gigantogay diye bir şey var bizim takımda adam. Lan ne diyecektim ya?
Gigantogay ne oğlum?
Şey yok kanka, skill shot'ı yok karakterin.
Öldük hepimiz. Ben öldüm yani.
Kanka ben de öleceğim şimdi.
Şu şeye gir. Lunas'ın ultisine gir.
Kanka ulti attım da ne oldu lan? The Gods oldum, bir şey oldu bana.
Adamı sıkıştırdım burada.
Kanka ben sıkıştım ama.
Sıkıştırdım. Vur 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 bir şey vur.
Öldüm. Kanka kılıç çok iyi değilmiş gibi ya. Ya da ben oynayamıyorum herhalde.
Fantastik orospu çocuğu kanka ya.
Öyle mi? Aldım o zaman.
Kanka Hulk alsana.
Kanka artık şu an şeyim. Mr. Fantastic cebi bombastiyim şu an.
Bize acilen bir Hulk lazım, kaybediyoruz. Çok iyi ulti attı lan bizim çocuk.
Oo kanka kanka. Oo. Oğlum Mr. Fantastic güzel lan. Aldım kanka Hulk.
Adamsın kanka. Bana bir tane özellik geldi şimdi.
Benim Hulk olmamla alakalı bir şey mi?
Hı hı. Team up diye bir şey var bu oyunda.
<laughs> Niye ya? He. Gel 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 lan gel lan.
Ya ileride misiniz? Kanka ama arkaya alırlar bunları.
Kanka ben biraz ileri gitmişim abi.
Efendim anne. Neyse.
Amına koyayım.
Ulti attılar.
Tam kaçtım ben kaçtım. Kanka benim kaçırdığım ulti gibi attı o da herhalde.
Çok da kaçmana gerek yok bunlardan da. Aldı aldı aldı. Bizim adam heal atarsa alırız.
Amına koyarım.
Çok iyisin oğlum. <laughs> Heal atıyor, heal. Aa çocuk şey bastı, ulti bastı.
Ölmüyor kanka. Ben de basacağım, ben de basacağım.
Ortaya tut, ortaya tut. 13 saniye var. Aldık aldık hadi.
Anan. Tamam kanka.
Aldık. Biz hep böyle oynayak mı?
Tam ultinin içinde kaldım.
Hulk.
Hulk mu? Kanka Hulk çok zevkli olmuyor ya.
Hı hı. Olmuyor mu? Tamam.
Kanka ya. Bu ne lan?
Bu ne kanka böyle?
<laughs> Bu ne kanka harbi? Kanka bak zevkli bir karakter söyle bana.
<laughs> Bizde tank yok.
<laughs>
Ben magnet alayım.
Tamam ben Moon Knight aldım.
Kaybedeceğiz ha. Adamlar geliyor. Gelin beyler.
Ne oluyor kanka ya?
Black Panther var. Aa.
Black Panther arkada lan. Aman.
Kanka Black Panther var da bizim.
Kanka öldüm. Black Panther neymiş lan öyle, ben oynarken öyle değildi o karakter.
Biri tank alması gerekiyor da bizden. Herkes DPS oynuyor.
Ben alayım tank ya birazdan.
Çok kötü.
Aldım ibneyi. Kanka şu köpek balığı var ya bak çok sinir bozucu şu köpek balığı ya. Alıyor ultiye böyle var ya. Ulti mi o bilmiyorum da.
Hiç Black Panther'a bakıyorsunuz siz.
Baba geliyor.
Bu ne kanka, ne oluyor?
Kan ulti alanından vuruyor.
Değil mi? Roblox'ta öyleydi kanka, burada da öyledir.
Şey değil mi? Kırınca taşı vuruyor.
Aa ne? E bu mu kanka? Evet alttım da.
Ha, evet de o bayağı vuruyor.
E çok çok da vurmadı kanka.
Bir tık yanlış yaptın ama. Toplayıp kan arkamıza adamları.
Allah kahretsin kanka, değiş şu karakteri ya. Küfür edeceğim şimdi valla. Kaptan Amerika nasıl? Koşma var kanka karakterde, iyidir herhalde. Amına. Ne oluyor? Ne oluyor?
Sincap kız ya. Harbiden sincap kız.
Sincap kız mı kanka gerçekten? Kanka harbi sincap kız ya.
Evet kan sincap kız ölürse oyun bitecek bildiğin. Sincap kız çok uçuyor. Ben onu alacağım sonraki. Dedim sana. İkinci kapıyı açıyoruz.
Aldım kanka sincap piçini. Arkada ibne, arkada ibne. Kanka Kaptan Amerika çok güzel lan.
Öldürdüm.
Ha yok la, vuruyorum. Amına Yok yok tamam geldim.
Sen aşağı mı attı o? Tamam.
Ya bu ne kanka, ne oluyor? Ultim var, bunun ultisi ne yapıyor?
Büyük fikrim yok biliyor musun? Oğlum aşağı attı adam beni.
Ya yeter. Oha tek attım. Aldım kanka, bu ne güçlü lan böyle.
Kaptan Amerika mı diyorsun?
Ha vallahi öyle. Kanka yok ediyorum la. Kanka bu ne biçim kaçıyor böyle? Allah kahretsin. Geldim geldim. Kanka bunlar kaç tane tank?
Kanka onlar ya. Bir tane oğlum.
Ne oluyor lan?
Kimseye vuramadım da.
Kanka ne oluyor? Sen mi yaptın onu?
Magneto'yu ben yaptım da öldüm.
Ah. Kanka hiçbir şey görmüyorum ama.
Oğlum aldık oyunu aldık.
Tamam. Kolaydı bu arada. You like the...
The.
<laughs> Kaptan Amerika çok güçlüymüş lan.
O sırada Kaptan Amerika.
Birinin T'Challa kanka, bu ne demek? Kanka Mantis nasıl?
İyi kanka çok iyi.
<laughs> Deneyeyim mi kanka, bu ne ya?
Ben şu eşcinsel karakteri alacağım.
Kanka bir bunu deneyeceğim ya. Bir şans vermek lazım. Kanka bunun skill'i ne olabilir ki ama?
Kanka healer ya.
Allah kahretsin, şaka mı yapıyorum? Kanka ben full boost veriyorum. Sadece boost veriyorum. Bak şu an ne verdim sana?
Kız. Her dünyanın en şey karakteri benim. Oynadım. Sincap kız. Az önce gördün zaten.
Evet.
Anlamadın değil mi ki?
Kanka anlamadım çok ya ama olsun.
Sincap kız var ya sincap kız.
He.
Onu oynuyorum.
Aynen aynen.
<laughs> Al al hız. Kanka bu mal ne ara canı gitti bu kadar ya.
Ne oluyor? Nereye düştük?
Kanka ben healer'ım ha. Haberiniz olsun. Uyuttum uyuttum uyuttum. Vur lan vur lan.
Benim lan
Can ver lan can ver lan. Ben kendime diyorum can ver diye. Uyuttum lan uyuttum lan hadi lan. Allah kahretsin Thor bende. Oğlum.
Thor bende.
What? Öldüm kanka.
Venom bendeymiş tamam.
Yalnız benim heal çok iyi de ben bu kadar yardım yok yani, ben bu kadar yardım edemem. Değiştim kanka karakteri. Bu ne? Kanka yine healer aldım oha.
Kanka bize bir healer lazım harbi ya. Loki çok kötü bizim. Onlar alıyor ya.
Kanka evet evet. Storm ne ya? Kanka Allah kahretsin ya. Niye böyle? Ben tank alacağım ya. Olmuyor böyle.
Bir iki tank var da hiçbir şey yapmıyorlar yani.
Magneto ne?
Kanki az önce oynadım da o zor kanki ya. Onu boş ver.
Kanka ben Magneto aldım ya, öyle bir şey yok.
Bizim tanklar nerede?
Ha dur yürüyorum ya.
Kişiyiz burada biz.
Kalkan verdim sana.
Oyun bitti zaten.
Nasıl gerçek?
Oyun hiç eğlenceli değil ya. Harbi silelim bu oyunu.
Ya kanka bu el olmadı ya.
Bizim adamlar AFK çünkü.
Thanks go KSL.
İkinci el var. İkinci el var.
Allah kahretsin. Kanka o zaman tamam ya, yeter bu kadar. Beard Kanka Berat zannettim adamı, Beard'mış.
<laughs> Tilt oldu.
<laughs> Geldi geldi.
Adam ulti attı.
Kanka evet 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 fark et. Yok değiliz ya.
Ya biz sıçtık kanka, baksana adamlara.
Kanka ya. İyi girdim de. Kanka ama ben tek mi oynuyorum?
Kanka ben yukarıdan vuruyorum da bizim takım harbi yok ya.
Kanka harbi takım önemliymiş ya. LoL mü oynuyoruz oğlum, takım niye önemli ya?
Evet kanka.
Kanka ben yine... Kanka Kaptan Amerika alayım ben yine ya. Olmuyor böyle. Ya bu ne oluyor oğlum ya? Bu ne oğlum, benim kendini de fulluyor fulluyor.
Böyle bir şey yazalım. Sevgi Pıtırcı. VS mi girsek yahu?
Gel kanka CS'ye geçelim.
Şey yapıyorum. Hepiniz merhaba arkadaşlar.